Hepinize yeni bir videomdan merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şöyle açıkçası televizyona bakmaktan, artık telefonlara bakmaktan, ölü sayısının her geçen gün çoğaldığını görmekten artık gerçekten çok yorulduk arkadaşlar. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Ölenlere rahmet diliyorum. Kalanlara da Allah'ım sabır versin inşallah. İnşallah bu yaraları hep beraber saracağız canlar. Bugün ne yapsam ne yapsam biliyorsunuz artık videolarımda çok elim vermiyor. Çok fazla atmak istemiyordum. Ama bir şekilde hayat devam ediyor. Hani elin koynunda ne zamana kadar durursun mesela. Ama o yüzden canlar bugün sizlerle şöyle hamaratta bir pizza yapacağız. Daha önce bir defa yapmıştık ama o zaman çok başarılı olmamış. Hamaratta nasıl oluyor diyerekten. Biraz daha öğrendik, yani biraz daha usulünü öğrendik. Hem de hamaratı size daha detaylı göstermek istiyorum. Önceki videolarımda hani bu fırın mı ne acaba keşke detaylı görseydim falan diye birçok arkadaşım yorum yazmış. Hem de bu videom onlar için gitsin sevgili takipçilerim. Hamaratta pizza nasıl yapılır sizlerle beraber hem fırını daha detaylı göstereceğim dediğim gibi, hem de pizza yapmış olacağız canlar. Bir video çekmiş olacağız sizlerle beraber. Şöyle göz kararı tuzumu atıyorum. Şöyle bir adet yaş mayamın yarısını koyacağım. Şuraya ılık suyumu ayarlamıştım. Suyumu ılık olacak. Şöyle suyumu, mayamı suda eriteceğim. Bu sefer yumurta falan koymayacağım. Sadece tuz, maya ve undan oluşacak. Normalde mesela pizzaya ben süt ve yumurta da koyarım. Ama bugün koymayacağım canlar. Bu şekilde olacak.
Biraz su alacağım ben. Şöyle suyumu koydum. Çok doldurmuşum suyumu da. Az bir suya ihtiyacım vardı ama. Dediğim gibi arkadaşlar, her gün ne yapsam ne yapsam diyerekten artık olmuyor inanın ki. Hani benim de bir nebze yardımım olsun istiyorum. Hem bu videolarımın gelirinden hem de maaşımdan. Yani ya ufak ufak yardımlar yapmaya çalışıyorum kendimce. Kendimce diyorum bakın, hani kendi gücümün yettiği kadar. Dediğim gibi zaten bu ayki, önümüzdeki ayki maaşımın yarısını ben depremzedelere bağışlayacağıma söz vermiştim. Ayın birinde alacağım ben maaşımı. Asıl bundan sonra yardım lazım. İnanın ki geride kalanlar için çok zor. Bu şekilde şöyle bu kıvamı yeterli. Çok sert de değil, cıvık da değil hamurum. Evet. Evet. Kıvam bu şekilde olacak hamurumu artık mayalanmaya bırakıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle ben malzemelerimi hazırladım. Zeynep kaşarımızı ve sucuğumuzu doğradı. Bu şekilde azıcık azıcık malzemelerden evde ne varsa bu şekilde. Şöyle hamurumuz da bir güzel kabarmış. Şimdi ben bir iç malzemelerini bir doğrayayım. Ondan sonra sizlerle beraber yapalım şimdi. Annem de burada. Sobamız da yanıyor çok güzel. Çayımız üzerinde kaynadı ama demlemedik daha acımasın diye. Babacığım da orada diyaliz merkezinden geldi. Şöyle 1-2 saat dinlenince ondan sonra iyi oluyor babam. Şimdi şöyle doğramaya başlayalım sizlerle. Şimdi şöyle birazcık mantarım var. Mantar doğrayacağım. Baba soğan girmediği için yersin değil mi? Soğan katmıyorum. Değil mi? Babam mantarı çok sever. Sucuğu da sever.
Babam soğanlı yemeklerini yemediğini artık siz de biliyorsunuz. O yüzden soğan... Aslında pide yapasım vardı benim de, babam soğan yemediği için.
Pide şey
Etli pide yapasım vardı benim hamaratta. Olmazsa ya soğansız yaparız ya babamınkini ayırırız bir dahakine. Bugün pizza yapalım.
Bir daha yapın anam.
Efendim anne?
Yapın o şeyleri de yiyin.
Hı. Bir dahakine de öyle yapalım. Etli pide yapalım bir dahakine. Hamaratta arkadaşlar, bazı arkadaşlar yapıyor. İlk defa yapıyorum pizzayı. Bir sefer yapmıştık. Hani böyle çok acemi olduğumuz için bilememiştim. İnşallah bu sefer güzel olur. Bir de bu sefer deneyelim bakalım. O zaman acemiydik canım. Daha ilk defa pişiriyorduk o zaman. Şimdi bayağı hamaratımızın huyunu suyunu öğrendik.
Anam orada bir kaynar su varmıştır şurada. Bir de kaynardır.
Şöyle yeter. Bunu da şöyle kenarına koyayım. Bıçağımı da kesmeyen bıçağımış gelmişim de. Şöyle yapıvereyim artık, ezmeden domateslerimi de doğrayayım. Şimdi arkadaşlar benim şu şekilde hamurum çok güzel kabarmış. Şöyle biraz un atacağım. Şöyle birazcık un alacağım. Hamur alacağım.
Tuzu getireceğim ya.
Şimdi bu şekilde birkaç tane hamurumu yapacağım. Birazcık hem hamurum salsın hem de elimle açacağım. Merdane kullanmayacağım.
Şöyle yapalım. Biraz küçük yaptım sanırım bunu ama şöyle koyayım bunu da kenara.
Tuzunu koydun mu?
Koymadım anne, oraya koydum. En son yaptım, üzerinden ekiveririz tuzunu. Şimdi arkadaşlar şöyle ben birazcık açtım. Şöyle hamurumu göstereyim. Size hamaratımı göstermek istiyorum. Çünkü bayağı takipçim bana yazmıştı. Hani fırın mı, nasıl pişiriyorsunuz diyerekten yazmışlardı arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir hamaratımı göstereyim sizlere. Bakın burada derecesi var. Derecemizden ayarlamasını yapıyoruz ve üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü ızgarası üst tarafta. Şöyle ızgarasını göstereyim size, içini açayım. Bakın şu şekilde ızgarasını size göstereyim. Izgaraları yukarıda arkadaşlar bu fırının. O yüzden üst tarafta altını pişiriyor. Buradan alıyoruz, içine koyuyoruz. İçinde de üst tarafını kızartıyor arkadaşlar. Bu şekilde, yani alt kısmında bunun ızgarası yok. Sadece üstüne koyuyoruz. Altı kızarıyor. Ondan sonra içine koyuyoruz arkadaşlar. Bazlamayı da bu şekilde yapıyoruz. Pizzayı da bu şekilde yapacağım sevgili takipçilerim. Hani çok merak eden arkadaşlarım olmuştu. Keşke tanıtsaydım falan, nasıl bir fırın falan diye sormuştunuz. O yüzden sizlere göstermek istedim canlar. Şu şekilde kenarlarını çok fazla inceltmek istemedim. Evet. Şimdi bu şekilde hamaratımın üzerine koyuyorum. Şöyle üzerinde de düzeltiyorum tekrardan. Evet. Bakın içindeki ızgarası kızardı ve kıpkırmızı. Şu an tam pişirme, kızartma aşamasında. Şimdi şöyle hazırlamış olduğumuz salçalı kekik ve de çok az da sarımsak koydun değil mi annem sen buna?
Evet, ketçap da koydum azıcık.
Azıcık da ketçap koymuş. İç malzemesini Zeynep hazırladı bana.
Bu şekilde sosumuzu sürelim. Ve diğer malzemelerimi de içine ekleyeceğim. Çünkü alttan pişene kadar, hamurumuzun alt kısmı pişene kadar şöyle hemen mantarlarımı ilave edeyim ilk önce. Şöyle biberlerimden. Şu şekilde kırmızı biberlerim. Annemgilin dolabında ne varsa bir kısmını ben getirdim. Pazardan aldım. Bir kısmını annemgilin dolabında ne varsa onu kullanıyorum. Şöyle mısırımız da sizinle beraber yazın haşladığımız mısırlarımız. Şöyle mısırlarımızdan da atalım aralara. Evet. Sanırım domatesim kaldı. Şöyle domatesimi de şu aralara yerleştireyim hemen. Bu şekilde kontrollü bir şekilde bakarak pizzamızı pişireceğiz. Bakın. Görüyor musunuz? İçinin ızgarası yandı kıpkırmızı. Bu aşamada üstünü pişirecek canlar. Şimdi şöyle bayağı kızarmaya başladı sevgili takipçilerim. Şöyle altını göstereyim size. Bakın. Altı şu şekilde kızarmaya başladı. Şimdi ben bunu tepsime alacağım. Öyle koyacağım içine. Şimdi şu şekilde. Bu da hamaratımızın tepsisi arkadaşlar. Şimdi şöyle kaşarımı da atıvereceğim üzerine. Kaşarın aslında altına da atabilirsiniz ama hem altına hem üstüne yani yapışsın diye, ama çok atmayacağım ben. Şöyle. Şimdi de şöyle yapıyoruz. Hemen bakın iç tarafı kızarmaya başladı. Hemen şu şekilde hamaratımızın içerisine tepsimizi gönderdim. Bakın şu şekilde tepsimizin içerisinde altı pişti pizzamızın. Bu şekilde üstü de pişecek arkadaşlar. Dediğim gibi ızgarası üst tarafta olduğu için üstten pişiriyor devamlı. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bir tane daha pizza yapacağım. Üzerine koyacağım onu da.
Hemen bir tane de hiç vakit kaybetmeden üstüne koyacağım. Yani boşu boşuna elektrik gitmesin. <laughs> İçindeki de pişsin diye beklemeyeyim yani. Üstündeki de pişsin bir taraftan. Evet. Hemen aynı şekilde sosumuzu üzerine sürelim. Zeytin, şuraya Zeynep zeytin de yaptı. Zeynep seviyor bu şekilde zeytini.
Nereye?
Ellerim bayağı alıştı galiba baba benim. <laughs> Annemle babam da dört gözle bana bakıyor. <laughs>
Elleri yanacak diye işte. Kıyamıyor işte.
Ellerim alıştı galiba, akşama kadar yaka yaka iş yerinde. Harita gibi oluyor bazen fırında işimiz olduğunda. Kollarımız. Evet. Şimdi üstündekine bir bakalım. Bakın. Yavaşça kızarmaya başlamış kaşarlarımız. Yine birazcık daha dursun. Evet.
Sucuklarını koyuyor mu?
Ha, sucuklarını koymadık. Ben de diyorum bir şey eksik anne.
Şey bu.
Ha, sucuklarını koyalım.
Peynirini bu.
Kaşarını da atıvereyim üstüne. Şey aldıktan sonra üstüne dökerim de leke olur diye ondan kaşarını atmıyorum. Hemen eriyi veriyor kaşarı. O yüzden tepsisine koyduktan sonra atayım onu da.
Şöyle birazcık tuz atayım. Çünkü doğradıklarımın içine atmadım. Şimdi bakın. Evet. Ay, açamadım ya. Şu şekilde pizzamız pişti. İlk pizzamız şu altını da göstereyim. Evet.
Daha tepsi var orada değil mi?
Şimdi tepsim nerede? Tut annem bakayım tepsiyi. Şöyle pizzamızı koyalım şimdi içine. Şurayı kapatalım. Aynı şekilde diğer pizzamızın da altı daha kızarmadı. Kızardıktan sonra tekrardan tepsimizi alacağım. Aynı şekilde içine koyacağım. Bakayım da. Gayet de güzel oldu.
Güzel oldu.
Şimdi şöyle bu pizzamızın altı da pişti herhalde. Şöyle göster. <laughs>
Çok görünüyor.
Şimdi bunu da katalım. Kaşarı çok kızarmasın diye şöyle şey yapacağım. Bir dakika kadar duracağım. Ondan sonra atacağım kaşarını. Heh. Şimdi hemen bu açtığımı da koyayım. Bir taraftan bunu yerleştireyim. Şöyle kayıveriyor. <laughs> Elimle de tutamıyorum sıcak olunca. Çayı kim demleyecek? Zeynep sen mi?
Demleriz çayı.
Zeynep'ten ses yok.
Ses yok Zeynep. <laughs>
Kızım demler.
Zeynep duymuyor şu an.
Zeynep düşünüyor.
<laughs> Zeynep düşünüyor. Demlesem mi demlemesem mi? Cevap versem mi vermesem mi?
Sonra benim üstüme kalır mı kalmaz mı?
İşte zaten senin üstüne kalacak. O yüzden sana diyorum ya.
Ne yaparsın?
<laughs>
İşte. Demleriz.
Sol kol, sağ kolum benim, sağ kolum. Ömer sol kolum, sen sağ kolum.
Evet.
Tabii ki tabii.
Evet.
Tabii yanım.
Ömer solak olduğu için, sen de sağlak olduğun için.
Öyle. Bunca solak.
Ömer solak. O yüzden ona diyorum ben, sen sol kolumsun, ablam sağ kolum diyor.
Ama şey gibi yapıyor.
Ama sol sol işini hallediyor çocuk. Ne yaparsın?
<laughs>
Öyle yavrum.
Çok koyma ona sucuk.
Koymayayım. Az mı istiyorsun sen?
He, az koy ona.
Yeter mi?
Üçünü al oradan.
Alayım için. 3 tane mi olsun?
Evet.
Hadi 4 olsun hadi.
4 oldu.
Hadi 4 olsun.
Ha bak mısırı çok koyabilirsin.
Hadi.
<laughs> Hepsini devir.
Tamam. İyi mi?
Tamam yeter.
Zeytin.
Yani.
Bu senin o zaman.
Evet.
İyi mi?
Az daha koy.
İçindekine bakalım.
Yapacağım burada.
İçindekini kaşarını atalım şimdi. Ne yaptım ben beze annem?
Kaşar burada.
Ne çocuğum hadi.
Ne biçim yanıyor.
Şurada hemen kaşarımızı atıverim. Kaşar azıcık erisin alalım. Ben bir taraftan bunun üzerine koyarken hemen alttan da kızarmaya geçiyor hamurum. Hemen kabarıyor bakın. Şimdi ne kaldı annem sana?
Kenarlardan kabarıyor bu.
Heh, biber koyayım.
Çok koyma biberi.
Tamam. Tamam.
Yemiyorum. Tamam.
Tamamdır. Bu da senin o zaman. Tuzunu da atayım.
Hı hı.
Hı. Tamam. Hı. Şimdi içindekini alalım. Kızarmıştır artık. Evet. Şu tepsiyi ver annem. Hı.
Bir taraftan desteklemen lazım tepsiyi.
Heh. Al annem tepsiyi sen. Şurada koyalım.
Kabarmıştır yoksa.
Şimdi o pişerken ben bir tane daha açayım hemen.
Öyle tabii.
Evet. Bu da yeterli. Şöyle göbeğini inceltiyorum.
Öyle.
Kenarlarını çok inceltmiyorum bu şekilde. Hı.
Şimdi bir bakalım altı kızarmış mı? Birazcık daha kızarsın. Ondan sonra bunu da hoppa.
Eliyor.
Birazcık daha kızarsın. Bunu da dediğim gibi altına sürelim. Bunu hemen üzerine koyalım. Bu şekilde bir devir daim oluyor yani. Birini altına koyuyoruz. Diğerini üzerinde ayarlıyoruz. Bu şekilde canlar. Pizzalarımızı yapalım. Ondan sonra tekrardan beraber görüşelim. Şimdi sevgili takipçilerim, benim pizzalarım pişti. Şu iki tanesini Ömer'e yaptım. Bunlar Ömer için. Heh. Şimdi hamaratımı kapatayım. Böylece <laughs> elimi de yaktım son video. Kapanışı yapacağım derken fırından çıkan tepsi ellenir mi? Neyse canlar, bu videom böyle olsun. Sonu biraz <laughs> kötü bitti. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu şekilde pizzalarımız.